Merhaba Başak Burcu, kanalıma ve videoma hoş geldiniz öncelikle. Bugün zamansız zamana açılım olan Başak Burcu'nu değerlendireceğiz. Bakalım neler bekliyor Başak Burcu'nu. Bu arada kanalıma abone olup yorum bırakıp takip ederseniz çok sevinirim arkadaşlar. Kanalımı büyütmeye çalışıyorum. Şimdiden herkese iyi seyirler dilerim. Evet, Başak Burcu için ilk önce bir işaret kartı seçmek istiyorum. Bakalım en yakın vadede işaret ne gelecek? Telepatik bağlar ve rüya. Rüyalarına ve sezgilerine kulak ver. Kalabalıklardan uzaklaş. Yolculuklar ve kitaplarla kendini geliştir. Sen bilgiye gönüllü oldukça daha çok bilgi gelecek. Merak ettiklerini böylelikle öğreneceksin. Çok güzel mesaj geldi arkadaşlar. Rüyanızdaki sembollere, renklere, kişilere, tanıdık tanımadık olanlara, hayvanlara, bitkilere, özellikle renklere çok dikkat edin arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bağlantılar kurabiliyorsunuz bir süre sonra. Gerçekten hayatınızda işaretler alabiliyorsunuz. Allah bize bir şekilde mesajlarla bilgi veriyor arkadaşlar. Şimdiden şifa olsun. Evet, bakalım Başak Burcu için neler geliyor? Burada sevgi dolu, çok beğenilen, dışarıdan ilgiyle bakılan bir hanım ya da bir bey olabilirsiniz. Ama maalesef şu anki gelen enerjide arkadaşlar sizi kıskananların çok olduğu görünüyor. Bunların aslında farkındasınız ve bu kişilere karşı sabır çalıştırdığınız da görünüyor aynı şekilde. Ama siz güçlü bir e, burçsunuz arkadaşlar ve kendi kurallarınız dahilinde devam ediyorsunuz insanları kırmadan. Ben her şeyin farkındayım. Ben kendi yolumda, kendi doğrularımda devam ederim. İsteyen benim yanımda kalır, istemeyen de gider. Ama ben düşmanlarımın farkındayım. Siz merak etmeyin der gibisiniz arkadaşlar burada. Aslında neyin ne olduğunun farkındasınız. Ama istediğiniz kadar kötülük düşünün, ben güçlüyüm diyorsunuz arkadaşlar. Evet.
Arkadaşlar burada bazı sıkıntılı durumlar yaşıyor olabilirsiniz. Bu üzüntü ve keder durumu hanenize yansımış olabilir. Zamanında çok mutlu olduğunuz ve mutlu olmak için çabaya girdiğiniz süreçlerin artık gerçekten sizi hüzne yönelttiğini görmüş olabilirsiniz. Ve bu sizde bir kendini üzme, kendini kapatma gibi bir duruma sokmuş olabilir arkadaşlar. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Bazen sıcak bir yuva kurma ve aynı çatı altında olma arzusu, aile ve düzene yönelik meseleler zaman içinde düzelecektir arkadaşlar. Bazen de kendi kendimizi kurup bunları büyütebiliyoruz. Evet, zorlu yollar, karşımıza çıkan engeller olabilir, güçlükler olabilir ama siz güçlüsünüz. Buradaki güç kartıyla siz zaten bunu halledeceksiniz. Ve gerçek mutluluğu arzulamak, bunun için çabaya girmek, tabii ki çabalayacağız, insanız hepimiz ve kendimizi mutlu edecek meşgalelerle uğraşacağız. Aynı şekilde size de geldi. Yüreğinizden gözyaşı dökmüş olabilirsiniz. Kalp kırıklığı yaşamış olabilirsiniz. Aklınızda bir kişi varsa. Ama bunlardan sonra bir barış dalı geliyor arkadaşlar. Burada bir zeytin dalıyla barış sağlamak, gerekirse yeniden aynı kişiyle başlayabilirsiniz. Ya da sıfırdan kendi hayatınıza yeni bir yön çizebilirsiniz. Bu tamamen sizinle aranız, sizin kendi bakış açınızla, sizin ruhiyatınızla alakalı bir şey arkadaşlar. Ama burada bir uzlaşma görünüyor. Uzlaşmada nedir? Ya eski bir sevgilidir ya eski bir eştir. Evet, tekrar bir uzlaşma ve orta yolu bulma görünüyor ve birbirinize gerçekten sevgiyi yansıttığınız görünüyor arkadaşlar. Çok güzel geldi. Devam edelim. İkinci kez düşmanlık kartı geldi arkadaşlar. Evet, bazen demiştim dışarıdan gelen insanların düşmanlıkları olabilir. Bazen de kendi kendinize kırıcı ve yok, yok edici duygular hissediyor. Kendi hakkınıza giriyor olabilirsiniz. Yapmayın bunu arkadaşlar. Evet, burada kendinize kızdığınız, acaba benim suçum muydu? Evet, çaresiz hissedip umudunuzu yitirdiğiniz burada da aynı şekilde çıkmıştı. Hüzün kartı ve evle bağlantılı olarak. Ama düzeleceksiniz arkadaşlar. Sadece egon, egonuza dikkat edin. Kibir yapmamaya çalışın. Eğer birisi gelip de sizinle barışmak isterse lütfen dinleyin. Kibir göstermeden dinleyin. Bazen sizin gördüğünüz gerçekler e, hakikat zannedilebilir. Aslında hakikat başka olabilir. Bu barışmayla beraber, konuşmanızla beraber bilmediğiniz, farklı açıdan baktığınız, aslında öyle olmayan gerçekleri dinleyebilirsiniz karşınızdaki kişiden. Burada yanılsamayla o çıkıyor arkadaşlar. Buna dikkat edin lütfen.
Evet, biraz da kehanet kartlarımıza bakalım. Ama ondan önce tarotumuza devam edelim. Evet, buradaki değnek dörtlüsü kartımızla beklediğin fırsatlara hazır ol. Yani mutluluk tekrar geri dönecek diyor. Arkadaşlar bu çaresizlik bitecek, zeytin dalı gelecek ve siz tekrar güzel bir mutluluğa ulaşacaksınız. Bakın mutsuzluğun ve sabırın üzerine güneş kartı geldi. Ben bunun üzerine başka kart açmam. Güneş kartı bütün o kötülüklerin, mutsuzlukların, üzüntülerin gideceğini ve sizi güzel bir hayatın şu andan itibaren çalışan enerjiyle denk geldiğinizde geleceğini gösteriyor arkadaşlar. Bunların olması gerekiyormuş. Bunların yaşanması gerekiyormuş. Yaşanıyor ve arkasından güneş doğuyor size. Çok güzel geldi. Kollarınızı açın ve güneşi kucaklayın arkadaşlar. Biraz da kehanet seçelim. Korkular. Her şey ne kadar karanlık görünse de ışık sızacak bir aralık buluyor. Cesur olun ve bulunduğunuz durumdan çıkmanın yolunu keşfedin. Bakın kabuğunuzdan çıkın diyor. Kendinizi kapattığınızı söylemiştim. Dayanıklılık. Şimdi durma, devam et. Azminin karşılığını alacaksın. Evet, çok sıkıntı çekmiş olabilirsiniz. Ama beklediğiniz, sabrettiğiniz şey neyse siz hayallerinize bağlanın. Neredeyse o noktaya geldin. Karşını alacaksın mesajı geldi. Ve evet de, bir değişiklik yap ve evet de. Bakın buradaki zeytin dalı kartına eş olarak geldi bu kart. Çünkü gelen bir teklifi evet değil, romantizme evet değil. Çünkü buna hazırsınız. Artık size kalmış. Ya eski bir ilişkinizi tekrar değerlendireceksiniz ya da yeni bir teklife evet diyeceksiniz. Ben yeni bir ilişkiye hazırım diyeceksiniz. Arkadaşlar çok güzel geldi. Şifa olsun. Hoşça kalın.